Açık böbrek taşı ameliyatı olacakların dikkatine. Açık böbrek taşı ameliyatı pyelolitotomi nefrolitotomi ameliyatı sırasında karşılaşabileceğiniz riskleri biliyor musunuz? Bu ameliyat sırasında ve sonrasında kimi istenmeyen durumlarla karşılaşılabilir. Bunlar: yaygın ağrılar, yara yerinin enfeksiyonu, yara yerinin kısmi ya da tamamının açılması, yaygın enfeksiyonlar, iltihabın kana girmesi ve yayılması yani sepsis. Yara yeri iyileşmesi anormal olabilir. Yara yerinde kalınlaşma, kırmızılık ve ağrı, sinir kesisine bağlı kas güçsüzlüğü ve fıtığa benzer görünüm. Böbrek damarlarında ya da iç organlarda zedelenme, damarlarda kanama veya gizli kanama nedeniyle ek cerrahi girişimi ve kan nakli gerekebilir. Bağırsak yaralanması ya da böbreğin bağırsaklara yapışık olması durumunda bağırsağın o bölümünün çıkarılması, geçici veya kalıcı olarak bağırsağın cilde ağızlaştırılması yani ileostomi veya kolostomi gereksinimi. Ameliyat sonrası, bağırsaklar arasında yapışıklıklar, bağırsak hareketlerinde yavaşlama, durma. Böbrek yetmezliği gelişimi, diyaliz ve idrar sondası gereksinimi. Zamanla yara yerinde fasya dikişlerinin atması veya fasyada yırtık ve fıtık gelişimi sebebiyle ek cerrahi girişimine ihtiyaç duyulabilir. Sorumluluk reddi, Wellness Perisi bir doktor değildir. Bu bilgiler bilgi amaçlıdır. Wellness Perisi sağlıklı gün.